Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları. Birazdan inşallah bu hayır meclisinde ATF Hayali Cennet Kuran Dostlari Su Kuyusu'nun açılışını yapacağız. Bu su kuyusu Almanya Hamburg şehrindeki Almanya Türk Federasyonu ATF OYC kardeşlerimiz tarafından yaptırılmıştır. Hayır ile toplanmış Kur'an-ı Kerim gönül vermiş bu güzel topluluğa anlamlı bağışlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Allah bu güzel amellerini hem bu dünyada hem ahirette kendilerine yüz aydınlığı kılsın. ATF'den gönüldaşlarımızın yaptırmış olduğu bu kuyu Bangladeş'in Anwara köyünde yapılmış ve bugün itibariyle kullanıma açılmaktadır. Buradaki temiz sudan yaklaşık 500 kişi faydalanacaktır. Hayrınız ile pek çok insana umut oldunuz ve rizkinizden ihtiyaç sahiplerine de pay ayırdığınız için Allah sizlerden razı olsun. Kuyudan hasıl olacak sevap her birinizin geçmişlerinin günahlarına kefaret, ailelerine sağlık, sıhhat, afiyet, işlerine bereket ve gönüllerine ferahlık olsun.
رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيا ورسولا. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه وجمال ملكه سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل آخر كلامنا عند سكرات الموت شهادة أن لا إله إلا الله محمد رسول الله.